<laughs> Pişman mısınız Havva Hanım? Pişman mısınız?
Estağfurullah, yok ya. Olur mu öyle şey?
Gözlerin öyle demiyor ama.
Kalbim sıkışıyor.
Hüseyin Kağıt'la yayın yaptık. Hüseyin Kağıt seni çok sevdiğini söyledi. Hüseyin Kağıt benim kirvem.
Allah razı olsun. Ben de onu çok severim.
Benim sünnetimi o yaptı. Çok yakın arkadaşım. Hüseyin Kağıt. Evet.
Sen nerede oturuyorsun? İstanbul mu?
Evet. Nerede sünnet oldun diyeceksin sandım. Onu sorgulamadı bile bak. İstanbul, Avrupa yakası.
İstanbul'da oturuyorsun, tamam.
Arabalı.
Hüseyin abi Ankara'da ya, ben oralardasındır diye dedim.
Sen? Sen neredesin?
Ben Aksaray.
Anne nerede?
Emine yok, Emine gitti yazık.
Nerede Emine?
Gitti. Koya gitti.
Benim doğum günüm var 28 Aralık'ta. 27-28'e bağlayan gece. Hüseyin Kağıt şarkı söyleyecek. Sen de söyler misin?
Tabii seve seve.
Söz mü? Söz mü?
Söz.
Söyleme.
28'e bağlayan gece 12'de açarız o zaman, öyle mi?
12'de başlayacağım. Önce bir kutlama, putlama, çatlama, patlama. Ben kendim dansözlük yapacağım o gün. Gelinlikle yapacağım o gün yayını. Ondan sonra 2-3 tane sevdiğim sanatçı alıp onlara şarkı söyletmek istiyorum.
Olur inşallah. İyi ki doğdun da ben söylerim Ahmet Kaya'dan. Doğum günün kutlu olsun, mutlu olsun.
Vallahi mı? Tamam hadi bir şarkı söyler misiniz? Günlerdir sizi bekliyoruz be.
Vallahi söylediler he, aynen. De ben yalan söylüyorlar zannettiydim.
Vallahi günlerdir ben Havva Öğüt'e istek atıyorum, atıyorum, ortak yayında gözüküyor.
Yok, sahnede açıyorum. Sahnede açtığım için de PK atılmıyor böyle, hani ses anlaşılmıyor. O yüzden.
Arkadaşlar bakın öyle bir sesi var ki bak. Yokluk Belası mıydı o şarkının adı? Çok çektim. 14-15 sene Yokluk Belası. Çok güzel bir şarkı ismi. O kadar güzel söylüyor ki. Bak Kafam Bozuk diye de bir şarkı var.
Evet.
Bunlar nasıl şarkı isimleri Havva Hanım? <laughs> Kafam bozuk, canım sıkkın, keyfim yok.
Zaten
Hangi şarkı? En iyi şarkınız hangisi? En favori şarkınız?
öyle yani türküler zaten insanın ciğerinde yaşayan insanlar yazdığı için bu şeyleri. Herkesin bir hayat hikayesi var ya.
Direkt öyle söylüyorlar değil mi?
Tabii canım, yazan öyle yazıyor.
Doğru.
İhanet gören aşk, acı, aldatma, yokluk, varlık, para.
Aynen öyle.
Değişik öyle.
İçinizden geçeni söyleyin.
Vallahi benim ses kısık. 6 gündür turnedeydim ben, daha bugün geldim. Sesim gerçekten çok kısık.
Senin var ya ölün yeter ölün. Senin sesini ben çözdüm. Biz Yavuz Bingöl'ün yanında yetiştik.
Hep öyle diyorlar, gaza getiriyorlar beni zaten. <laughs>
Hadi söyle Havva Öğüt. 10 dakikamız kaldı yayını kapatmamıza. Söyle.
Ne söyleyeyim arkadaşlar, hadi ilk okuduğumu söyleyeyim.
Kale treni mi söyletmiştik biz sana?
Duvarlara yazıyorum ismini.